Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turcaun. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ekfirû zikra hâzimil lezzâti. Sadaka Resulullah. Fîmâ kâl ve kemâ kâl. Her nefis ölümü tadacaktır ve sonunda bize döndürüleceksiniz diye emir buyuran Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Ağızların tadını bozan, lezzetleri acılaştıran ölümü sıkça hatırlayın, unutmayın diye bizlere nasihatte bulunan sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Şu anda musallada hazır bekleyen, biraz sonra üzerine bir mümin olarak son vazifemizi yapacağımız merhum kardeşimize Yüce Mevlam rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin inşallah. Çıkmış o abimiz, kardeşimiz bu dünyada kendisine verilen hayatı yaşadı ve şu anda ahiret yolculuğuna çıkmış bulunmakta. Ahiret yolculuğuna çıkarken bizlerden iki hususta daha yardım beklemekte. Evet. Merhum kardeşimize karşı yapmamız gereken iki vazifemiz daha var. Bunlardan birincisi Cenab-ı Allah Celle Celaluhu müminleri yeryüzündeki şahitlerim olarak nitelendiriyor, belirtiyor. Merhum kardeşimizi bu dünya hayatındayken mümin ve muvahhid olarak yaşamış olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Yüce Mevlam cümlemizden razı olsun. Kardeşimize karşı yapmamız gereken ikinci vazifemiz de Rabbimiz Celle Celaluhu şirk dışında kul hakkı hariç bütün günahları affederim. Kul hakkıyla huzuruma gelmeyin buyuruyor. Şu anda kardeşimiz de bizlerden helallik bekliyor. Bu merhum kardeşimize karşı dünya ve ahirete müteallık olan hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Evet, bizim de kısa zamanda herhangi bir hakkımız geçtiyse bizim tarafımızdan da hakkımız helal olsun. Yüce Mevlam hem hüsnü şehadetimizi hem helalimizi dergâh hüsnünde makbul eylesin. Bizlerin de böyle arkamızdan hüsnü şehadette bulunacak, helallik verecek cemaatler bırakarak ahirete göç edebilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah.
Böyle dönerek böyle bir çıkıyor.
Yavaş yavaş arkaya kaysın. Gökhan önden gel.
Koy yere. Şimdi üç kişi girsin oraya.